Fransız askeri anasının suyunu asmış. Çocuk da caminin üzerine. Bunun ortasında iki binbaşı uçağı var. Uçak
Sürerim gitmez kadama, Fransız kurşunu değmez adama, değmez adama. Analar da böyle yiğit doğurur. Analar da böyle yiğit doğurur.
Torunum ziyaretime gelmişler. Ben de evde neler yaşadık onlara inanıyorum.
Sütü bozuk soysuza bu torpağı vermedik. Size verdik Antep'i. Bir şey de istemedik. Biz Antep'e can verdik. Siz Antep'e ne verdiniz?
Fatma Bacı kazmayla, kürekle savaşıyor. Uşaklar kafasına satırla su taşıyor. Fransızlar yavaş yavaş Antep'e yanaşıyor. Biz onları def ettik. Siz niye buyurun?
Abilerin orada geçerken hiç bakmayınız. Biz izlemek bellemek, yerinizden kalkmayınız. O kadar şehit yattık, hiç kafaya takmayınız. Biz Şahinbey verdik. Siz Antep'e ne verdiniz?
Şehit Kamil Sübyandı, Fransız'a baş koydu. 10 yaşında bir şehit gözümüzde yaş koydu. Anasıyla babası yüreğine taş koydu. Biz gene de can dedik. Siz Antep'e ne verdiniz?
Çok kişi öldü değil mi?
Çok.
Kaç kişi?
Hepimiz öldük kızım. Hepimiz. Çoluk çocuk demeden katlettiler. Genç yaşlı demeden kıydılar. Tarihte soykırım bilmem ne arayanlar önce dönsünler kendi kirli geçmişlerine baksınlar.
Şimdi söyle bakalım kızım. Neymiş Antepli olmak?
Antepli olmak, geleceğe umutla bakmaktır.
Antepli olmak,
Türküler söyleyerek ölümü selamlamaktır.
Antepli olmak,
Dünyanın en güzel şehrinde doğmaktır.
Antepli olmak,
Şerefli bir maziye sahip olmaktır tertemiz.
Antepli olmak,
Evlat acısı çeke çeke cephelerde savaşmaktır.
Antepli olmak
Hiçbir yerden yardım almadan kendi kendini kurtarmaktır.
ve Antepli olmak
Bizlere doğarken takılmış birer şeref madalyasıdır.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu vatan için, bu bayrak için, bu ezanlar için, şeref için, namus için gözlerini kırpmadan seve seve canlarını veren şehitlerimizi saygıyla, minnetle, rahmetle anıyoruz. Ve bu geçmişte bu kahramanlık timsali, bu şehitlerimizi bir nebze olsun bizlere anlatan, tanıtan bu ekibe gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve buraya hepiniz geldiğiniz için ayrıca sizlere de teşekkür ediyorum. Ve bu çiçeği de sizlerin adına bu gerçekten bu çok güzel bu oyunu sahneleyen kardeşlerime teşekkür ederek sizlerin adına veriyorum.
Oyuncumuz Erol Polat'a bir çiçek takdimimiz olacaktır. Ve Gaziantep'in gururu, kadın direnişçimiz Cello'nun kızı Emine karakterini canlandıran Ebru Ağca'ya bir çiçek takdimimiz olacaktır. Değerli konuklarımız, bu manevi ruhu, bu savaşı tekrar tekrar yaşamak istiyorsanız Savaş Müzemize sizi davet etmek istiyorum. Orada anlatılan gerçek yaşanmış hikayeler, öyküler ve akşam 25 Aralık Gaziantep Savunması Birlik Ruhu Konferansı'na davet etmek istiyorum ben sizleri. Cemalettin Tül'ün sunumuyla.